Bir kişinin bizim yüzümüzden İslam'dan soğuması. Bakın ben o dine ve dindara art niyetli olandan bahsetmiyorum. Adamın kalbinde İslam'a karşı bir kötülük vardır, İslam'ı beğenmiyor, ondan bahsetmiyorum. Ama biri vardı camiye gelecekti, biri vardı namaza başlayacaktı, tesettüre girecekti ama senin sertliğinden dolayı, senin kabalığından dolayı, senin kibirli davetinden dolayı kalbini İslam'a kapattıysa ya da sen hacca gittin geldin ama yine işçinin hakkını yiyorsun, işçine zulmediyorsun, sigortasını yatırmıyorsun, senin hacılığından dolayı Kabe'ye küserse, benim imamlığımdan dolayı görevini yapmıyor, siyaset yapıyor, zengine yalakalık yapıyor deyip de eğer bir kişi camiyi ve namazı bırakıyorsa, eğer tesettürlü bir bacımıza bakıp ya bu ağzında sigara, ben kapalılık buysa girmem bu kapalılığa diyorsa, ya sen yanmışsın azizim. Sen öyle ağır bir vebal yüklenmişsin ki o kişinin belki de bu dakikadan sonra yapacağı bütün günahlara sen ortaksın. Neden? Çünkü insanların çoğu Kur'an'a bakmadan, Resulullah'a bakmadan, hadislere bakmadan önce sana bakıyor. Senin sarığına bakıyor, senin sakalına bakıyor, senin tesbihine bakıyor, senin hacılığına bakıyor, senin cemaatine bakıyor, senin gittiğin derslere bakıyor ve diyor ki bu adam bana yanlış yapmaz diyor. Ama sonra bakıyor, ya din buysa diyor. Din buysa ben bu dine girmem arkadaş diyor. Ben bu dinde yokum diyor. Aslında din o değil. Din çok şereflidir. Zaten insanlar niye böyle diyor biliyor musunuz? Bakın mesela bir tane Hristiyan bir yanlış yaptığında biz ya Hristiyana yakışmaz demiyoruz. Bir Yahudi bir yanlış yaptığında ya Yahudiliğe bu yakışmaz demiyoruz. Ama bir Müslüman bunu yapınca biz diyoruz ki Müslümana yakışmaz. Neden? Çünkü bizim dinimiz öyle temizdir. Fıtratlarda tertemiz olduğu için fıtrat bunu kabul etmiyor. Kardeşlerim bakın Allah için biraz şuurlu olalım ya. Ya Müslümanlar bakın şuur sadece gelip burada cuma namazı kılmak değil ha. Ya şuur bir hayattır, hayat tarzıdır. Ya vallahi ben utanarak söylüyorum. Ya sanki biz camiden çıkınca dinden çıkıyoruz arkadaş ya. Ya sanki biz din, ya Allah'ı peygamberi camiye hapsediyoruz. Ya kardeşim bak şimdi adam ne yapıyor? Buraya gelmiş, Resulullah'ın huzurunda ağlamış, öyle bir şarkı paylaşmış ki durumunda. Ya arkadaşlar bu nedir ya? Ya bakıyorsun adam gidiyor bir düğüne, cergubezli bir ortam var, oranın videosunu çekiyor, durumunda paylaşıyor. Yılbaşı gelmiş, çocuğuna Noel kıyafeti giydiriyor, çam ağacının önünde fotoğraf çekiyor. Efendime söyleyeyim, geçen gittim yukarıda bir tane dükkan var. Adam beş vakit namaza gidiyor. Bir imamdan daha çok camiye dikkat ediyor. Vallahi ben onun dükkanına girdiğimde sanki meyhaneye girmişim. Böyle bir müzik çalıyor. Ya telefon açtım. Ya dedim Allah'tan haya et dedim ya. Ya sen neyin Müslümanısın kardeşim? Bu namaz sana bunu mu emrediyor dedim ya. Şuur bir hayatımıza yansısın ya. Ya şuur bir dışarı çıksın bizimle ya.